Hazır mısın Çağan Alp?
Evet.
Evet bakalım. Oo, işte havayi fişeklerimiz. Harika. Bas bakalım. <laughs> Bir daha geldi.
Niye iki tane geldi? Aa, Aa Çağan kalbi.
Bas bakalım. Evet, Çağan Alp yazıyor üstünde. Tam boyadığımız şekilde olmuş değil mi? O bir daha geldiler. Elimde patlasın mı? Patlat elimde. Yakalayacağım onu. Hop. Oo, avucumda patladı bir daha. Hop, yakaladım. <laughs> Haha, elimde patladı. Yakalayacağım. Hop. Sen de elinde patlatmak ister misin?
He he.
Uzat elini. Arkaya uzatman lazım. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Dur, gitti. Hı? Geliyor. Yakala.
Ah.
Geliyor. İki tane birden gönderiyorum. <laughs> Çok güzel. Yine geldiler.
Hadi sen tut bu sefer.
At, gönder bana. Hop.
Ah.
Yakalayacağım. Hop. Hop. <laughs>
Bak şimdi. Gelsin gelsin.
Geldi. Üçünü birden mi göndereceksin?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi tut bu.
Çok gel bak yukarıdan bakalım bir. Gördün mü?
Ellerim dert görmez.
Bas bakalım. Ne olacak?
Baba tutmaya çalış bakalım.
Tutacağım. Bu sefer hepsini tutacağım.
Hop hop hop.
Hop. Hop. Hop.
Ay tutamadım.
<laughs>
Tutamadı tutamadı tutamadı.
Tamam. Şimdi bir de itfaiye yapalım mı?
Aa baba hava fişeği videoya çekecekti.
Çektim zaten. Dur durdurayım.